İlk turdan bir yavaşlat. Üstüne de bir şöyle. Güzel. Dönerek de vuruyorsun. Oğlum sen bana bir tane tek vuracakmışsın gibi geliyor ya. Of üstüme uçtu. Oh. Ya nasıl o ne yapıyorsun lan? Okatsu ne yapıyorsun? Lan okatsu. Okatsu beni dövüyor. Okatsu dodge atıyor. Arkadan. Ya oğlum ne saçma sapan saldırıların var senin ya. Ya sen ne aptal bir yaratıksın ya. Sen ne... Oh. Oh. Ama yanıyorum, yanıyorum. Neden ateşin içinde duruyorum? Ah, ah. Abi ateşin içinde enerjim bitti. Ateşin içinde staminam bitti. Ya, ya. Ya gerçekten şu canla bana işkence çektiriyorsun ya. Helal olsun lan sana. Ne yapıyorsun oğlum? Lan bir saniye eksik. Ne yapıyorsun oğlum? O ne lan? Kafamıza taş düşüyor oğlum ya. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ona nasıl ben deş atıp kaçayım lan o saldırıya? Ya abi nasıl kılıç menzili ya? Ya sen buradasın, ben buradayım. Kılıç şu kadar. Şu aradaki mesafeyi ne kapatıyor ya? <laughs> Birader çok canımı sıkıyorsun ya. Ya gerçekten bak o kılıcın menzili o kadar değil. Ya menzil de değildim, yalan ya. Vallahi yalan ya. Şuna bak. Yaptığı hiçbir şey yok. Etrafında deli danalar gibi dönüyor. Ölüyorum ya. Ben de çift kılıç kullanıyorum, öyle bir saldırı yok. Ya ama bu tarafa doğru deş attım ya. Abi yapma bunu, yapma bunu. Ya gerçekten mi ya? Önündeki adamın kafasına vuramadın mı ya? Hayır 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 hayır. Ya yürü git ya. İleri atılmalarındaki saldırılarında da ben geriye doğru dash attığım zaman çok rahat kaçabiliyorum ya. Savunma yapmayacağım bundan sonra. Aynen. Lan oğlum şimdi söyledim. Şimdi söyledim ya. Şimdi söyledim ya. Ya uçuyor ya. Adam uçuyor ya. Ok kullanmak çok geç aklıma geldi ya. Adam uçuyor ya. Ya uçmak ne ya? Uçmak ne ya? Ya adamı havaya niye uçuruyorsun oğlum? Öyle bir şey var mı ya? Ben o ruhu alıp yani kullansam havada mı uçacağım? Böyle saçma bir şey var mı ya? Oğlum son şansımsın. Anam.
Aa o kim lan? O kim ya? Ne başlıyor? Ya neden canlı silahını fulledin zaten? Gerizekalı embesil beyinsiz. Neden can basmaya çalışıyorsun ya? Allah'ın malı ya. Ben tam bir embesil moronum ya. Ya koskoca boynuzu nişan alamadım ya. Ya kafam kadar boynuzu nişan alamadım ya. Ya niye acele ediyorsun? Arkasına dön, o mal zaten bug'a giriyor ya. Ya ölmeden bitirebilirdim ya. Hayır gelme gelme gelme. Abi kaçamıyorum ya. Şuna bak şuna bak, saldırıyor bak saldırıyor bak. Ya şerefsiz çok iyi yakalıyor ama ya. Sasuke sıkıntı ya. O nasıl yakaladın lan? Aha. Ah çık buradan çık buradan. Ya o da bir dur, sevgilini öldüreyim sana da geleceğim söz ya. Ah kraliçemi öldürdüm, kraliçemi öldürdüm. Gel lan buraya. Senin yüzünden kraliçemi öldürdüm köpek. Bak seni kim öldürdü bak. Seni Obsidian'ın öldürdü, gördün mü lan? He, gördün mü? Heh, oğlum bu cüssü olarak benden nasıl daha büyük? Daha büyük değil mi ya? Benden daha büyük lan. Geldiler ya. Aha normal haliyle geldi lan. Ağzına sıçtım seni. Oğlum 100.000 kere ölsem. Bak 100.000 kere de ölsem. Ben önce o pezevengi keseceğim, sonra seni keseceğim. Neden bu kadar zorlanıyorum? Niçin? Niçin? O ne oğlum? 2300 vurdun ya. O antrenman benim için değil, senin için herhalde reis. Var. Ölmüyor ama. Nice kör gözlerim ve ben. Ya abi senin bir... Ya bir sınırın yok mu ya? Ben 3 kere gittin geldin ya. Zor musun mübarek? Bir at. Lan oğlum bir sal, sana büyü atacağım lan oğlum. Lan ben bunu mu kurtardım? Ben bunu niye kurtardım ya? Ya salak salak iş yaptırıyorsunuz bana ya. Ne vereceğim lan, yürü git. Allah'ım bütün ambritalar gitti ya. <laughs> Öleceksin lan, öleceksin lan. Topçu var orada. Topçu, topçu. Allah'ım bu bölüm neden bu kadar zor Allah'ım. Neyse. Görüşürüz Tenkai. Ben de Allah belanı versin. İki tane büyücü var. İki tane fazla. Abi boşluk buraya. Boşluk ya. Ne engel oluyor ya? Ne oldu lan? Ha? Ne bak kılıçla vurmadı. Full bir şeyler fırlattı ya. Ya şunu. Ya senin ya şunu bana bir yerde fight attır. Şunun ağzını burnunu kırayım ya. Oy terste kaldım. Lan lan oğlum. Siz kimsiniz lan? He? Ya sen Allah belanı versin. Sen ne aptal bir yokaysın ya.
Abi paraliz olmuşum ya. Ya nasıl paraliz oldum ya? Her seferinde ben bu kapıları açacağım mı ya? Ya oyunda en kolay geçtiğim bosslardan biri buydu ya. Oyunda en rahat, en kolay, en basit geçtiğim bosslardan biri bu karıydı ya. Lan dalga mı geçiyorsun çocuk benimle ya? Ya aşırı tilt oldum yani, gidiyorum tek yiyorum geri geliyorum. Gidiyorum tek yiyorum geri geliyorum ya. Şu an çok pis sövesim var benim buna. Ama benim buna, gerçi ben şu an söverim bunu da şeye koymam yani. Videoyu eklemem ki senin ben. Oğlum bu rüzgar değil miydi? Yıldırım oldu bu. Toprak oldu da şimdi. Oğlum bu ne yapıyor ya? Bu ne oldu şimdi de ya? Lan yaratık yere düşmüş ya. Mal gibi boş harcadım ya. Allah ağzıma da sıçsanız hakkınızdır abi. Vallahi hakkınızdır ya. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Hoş bir şey mi şimdi bu? Şimdi bu hoş bir şey mi yani? Ha? Bu hoş bir şey mi? Tamam hallettim, hadi kalk. Hadi kalk savaş hadi. Oğlum okçuları yok ettim, hadi kalkın bir şey yapın lan. Oğlum bura nasıl olacak ya? Oğlum elimi keseceğim şimdi ha. Oğlum sivrisinek soktu elimi ya. Sivrisinek yok ya anasını satayım. Ya bütün amritalarım gitti ya. Oğlum ucunda al ya, elim T'nin üzerindeydi ya. Hayvan gibi spam attım ya. Ya oğlum benim kısa yolum var. Ben niye geri zekalı gibi uzun yoldan gelmeye çalışıyorum ya? Lan oğlum saldı. Ya Hanzo 2.0 ya. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Oğlum bak şu an gizlenebilmen lazım bak şu an. Ya ben tamam işte kaçtım aynen. Ya kimse görmüyor beni. Nasıl görünmez olamıyorum ya? Kendimi bıçaklayacağım şimdi ya. Oğlum sessizce geber şurada. Bak zaten ninjalardan nefret ediyorum. Adamın asabını bozma ha. Bu da diğer taraftan açılıyor ya. Her şey diğer taraftan açılıyor ya. Gah mı? Oğlum küfür mü ediyorsun? Doğru konuş lan benimle. Ağzını burnunu kırarım ha. Ninja kardeş. Bu oyunda görünmez olabilen tek... Oğlum konuşamıyorum ya. Lan burada kapalı. Bu da kapalı. Burada kapalı değil mi? Bana açık olsun ki. Ya duvarı sikeceğim ya. Ya o duvarı alıp götüme sokacağım ya. Ya o merdivenleri alıp götüme sokacağım ya. Neyse o götüme soktuğum merdivenler işe yaradı ya. Güzel. Staminam niye bu kadar çabuk bitiyor ya? Ben yanlış şey mi aldım, özel güç? Anlamadım ki ya. Lan benim zırhım ya. Oğlum zırhı kafalık kaldı orada. Lan oyun kapandı lan. Ya alt tab yaptım yanlışlıkla ya.
5000 yıl sürdü. Anasını avradını 5000 yıl sürdü ya. O su oyunun başından beri orada dönüyor ya. Lan kaç lan kaç lan kaç lan. Hadi Masamune, hadi gözünü seveyim, bir canın kaldı ya. İbnelik yapma ya. Ya mermim bitti, her şeyim bitti ya. Kaç kaç kaç. Allahsız ya. Bak şimdi. Şimdi bu boss güçlü mü yani? Şimdi bana şunu söyleyin. Yani bana deyin ki kardeşim bu boss çok güçlü. Sen kolsuzsun, oynamasını bilmiyorsun bilmem ne. Ulan adam canlı silah basmaktan başka hiçbir şey yapmadı ya. Adamın tek işlevi canlı silah basmak. Hadi öldü, öldü, öldü. Masamune gelirse söverim. Ya Allah için dönüşme ya. Ya hayır hayır, enerji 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 enerji. Orta duruşa geçtiğimde o kahkahalarını senin götüne sokacağım ben birazdan. Ya önceden kılıç kaybediyordunuz, şimdi çocuk mu kaybetmeye başladınız ya? Ya bir kılıç bulucusu Sir Anjindik, şimdi çocuk bulucusu olacağız ya. Güzel saldırısını çok geç fark ettim ve çok... Oğlum şimdi tekrar bir daha mı ya? Ya Sasuke sen ağzıma sıçtın benim, ne istiyorsun benden ya? Ya götü boklu bir yokai'den de 2K damage yemeyeyim ya. İstediğim olmadı ya. İstediğim olmadı ya. Ya oraya kadar tekrar oynamak istemiyorum ya. İstemiyorum ya. Ya abi 100'den fazla düşman öldürdüm. Yeter ya. Abi bak tam kafana vurdum ama ya. Yani gerçekten şerefsizlik yapıyorsunuz ha. Bak Sasuke'yi almışlar. Hanzo'yu da almışlar. Ondan sonra geri kalan bütün bossları almışlar. Hepsini buna sokmuşlar ya. Hepsini almışlar buna sokmuşlar ya. Abi tepki veremiyorum, veremiyorum. Çok hızlı ya. Kılıca geçti, kılıca geçti. Şerefsiz köpek kılıca geçti ya. Gelemezsin ama, gelemezsin ama. Önünde ağaç var ama. Aa yıldırımlandım ya. Kardeşim yani başlar başlamaz da bunu yapma ya. Taçi bir rahat dur güzel kardeşim ya. Bir dur ya. Evet, kim basıyor, kim basıyor? Biz basıyoruz, biz basıyoruz, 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 basıyoruz. Ve 2K fark atmışız. 2K mı? 2x fark atmışız. Oğlum korsanı niye burada öldürttünüz? Nasıl yaratıklarsınız siz ya? Tatlı kıza vurmaya utanmıyorsunuz mu lan? Oha oha oha, tatlı kızın içinden geçti. Uy, renci çok arttı. Hehe. 10 cesurdan biri daha gitti. Oğlum bunlar bölümün sonunda Voltron'u oluşturup iç içe girip beni kesmez değil mi lan?
Oğlum sen kalkıp da bana 3 tane deity gönderirsen ben de böyle paso canlı silah basarım kardeş. Aa, savaş mı var lan orada? Oğlum bensiz mi savaşıyorsunuz lan? Oğlum bak kralınız sizi izliyor ha. Kralınız Oda Nobunaga burada bak. Ne yapıyorsun lan köle? Bak. Bak kim geldi bak. Köpek, ben kralım. Köpeğe kral sökmüyor tabi. Millet birbirini gazlıyor şu an. Ama kimse de dönüp demiyor ki aha kral dirilmiş. Biz kimiz ki falan demiyor. Köpekler üzerime geliyor. Kralınız gelmeye devam ediyor. Diz çökmek isteyenler nerede? Sen Çen Tonfa mı kullanıyorsun Çen he? Lan. Oh, oh. Vur, vur onu, vur onu. Ya abi Sanada Yukimura vursana şunu ya. Hanzo ölmüş müdür şimdi ya? Ya sana da öldür onu ya. Oğlum yaparsın lan, güveniyorum lan sana. Bu kim lan? Aa, Mitsunari. Mitsu geçen seninki gelmişti lan. Geçen senin Ronin'le kapıştık ha. Adını falan değiştirmiş oğlum adam. Aha. Kim bu? Aa, ilk boss. İlk boss'umuzun adı Derrick. İlk boss'umuz çok güçsüz ya. İlk boss öldü abi. Ya bu oyun niye bu kadar kolay ya? Ölme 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 ölme. Tekte alıyoruz, tekte alıyoruz, tekte alıyoruz. Ya tekte alacağım. <laughs> Tekte alıyorum, tekte alıyorum. Ne yapıyor ya? Yine yere düştü. Aha. Aha da tekte aldım. Vallahi tekte aldım. Ne oldu lan? Böyle zıplatırlar oğlum adamı. Tekte yendim oğlum. Tekte yendim lan. Lan oğlum tekte yendim lan. Ne oldu lan? Ha? Nice. Aşağı düş. Kıçına vur. Hop. Tamam, yere düştü, yere düştü. Hop. Oh, burayı çukur sandım, çok korktum var ya. Nereye gidiyorsun oğlum? Odak kayıyor. Adama daha bir tane vuramadım ya. İksirimde bir kaldı. Tekte yendim. <laughs> Güzel saçlı adam. Oğlum bir vuruşluk canın kaldı ya. Aa, yanlışlıkla öldürdüm lan. <laughs> Ben eski ben değilim be Tachi. Ben eski ben değilim be. Eski ben sizle karşılaşmaya götü yemiyordu ama benim götüm yiyor kardeş. Tekte mi yendim lan? Bir kere öldüm mü? Ölmedim galiba. Yo, ölmedim. Tekte yendim ya, güzel. Ölme, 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 ölme. Ulan oğlum bir can ya. Allah belanı vermesin ya. Allah'ım, Allah'ım bir canı kaldı. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım bir canı. <laughs> Hadi öldün, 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 öldün.
Oğlum. Oy. Bak mallık ettim şu an. Mallık ettim, mallık ettim, mallık ettim, mallık ettim. Aynen. Abi yapma, yapma, aynı hataya düşme, aynı hataya düşme. Vur dalgalarını. Ya oğlum. Ya. <laughs> Ya şaka mısın ya? Lan bir can ya. Bir, bir, bir. Yapma, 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 yapma. Öldüm lan, öldüm ya. Hayır hayır hayır, onu yapma, onu yapma, onu yapma, onu yapma ya. Harbiden de öldüm. Evet, öldüm, öldüm. Şu küçük şeytan, küçük şeytanlar. Onları ilk gördüğüm zaman çok iyi hatırlıyorum. Tek atıyordum. Vuramıyorlardı bile. Şimdi içimden geçiyorlar. Helikopter gibi zıpladı havada beni vurdu ya. Allah belanı ya. Ya oğlum ya nasıl? Öf. Ya sen insan değilsin. Senin Allah belanı versin ya. Oğlum değişik değişik saldırılar yapma ya. Bildiğin yoldan git işte ya. Lan bana gelince tek atıyorsunuz. Aa? Adamın tavus kuşusu var. <laughs> Ay. Hadi lan, enerjim biter mi lan? Alan çok geç fark ettim ya. Ya sen ne aptal salak bir çarsın ya. Ben sana nasıl vuracağım oğlum? Bunun canı gitmiyor lan. Derrick mi lan bu? Derrick sen misin lan? Üf, hayvanın oğlu. Lan ben göz çıkardı sandım. O yaptığı ilk saldırıydı bana. Nasıl unuttum ya? Ben bu geri zekalıyı unuttum ya. Oo bro ora bro ora. Ya oğlum havada şişlediler beni ya. Yapabilirim, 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 yapabilirim. Zehir, zehir. Kaç lan, kaç lan, kaç lan, kaç lan.
Ha? Counter'ı çok iyi ya. Yavşan Counter'ı çok iyi ya. Bir savunma yaptı, ağzıma sıçtı ya. <laughs> Ya siktir git ya. Hayabusa'ymış bilmem neyim. As. Ya bu hatadan ölme. Bu hatadan ölme ya. Ya ya. Zehirlemedi. Aa öldüm ya. Hehe. Ruhumu almış mıydım? Ya işte bak bu bufflanmış Sasuke ya. Ölmem değil mi? Tamam. Ah kaçamadım ya. Uzun sürecek ya. Abi şuna bak ya. Ah bunu yapmayacaktım ya. Hastır hastır ya. Kojiro kesmezsin değil mi? <laughs> Ha, kesti. Helal lan sana. Adamsın lan sen. Ya küçük petini görmedim. Petin. Ya kafandan vurunca senin ruhun silinmiş olması lazım ya. Bak sapla. Aha. Hayır hayır lütfen lütfen. Oh, işte bu yavşak. Ne oldu lan? Ha? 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 Ne oldu? Ne oldu? Kimmiş patron? Aha. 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 Öldün lan köpek. Ya niye fantezi yapıyorsun oğlum? Niye ya? Bu muydu lan? Oğlum bu muydu, ben 2-3 defa öldüm buna ya. Yok kraliçe yokken kral benim falan. Ne ayaksın lan sen? Ya bir canın kaldı ya. Bir can ya. Oh. Allah'ım. Bitmeden. Oğlum ne oldu ne oldu ne oldu ya? Ah. Ah be Saruta be. Can basmadı değil mi? Hehe. Ne kadar rahatladım lan. Öyle bir kasılmışım ki. Uy. Sana da geberdi. Ne uğraştırdım be birader. Önemli değil. Geri çekil. Sasuke. Odağını kaydır. Heh. Oğlum sana da hadi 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 hadi. Hehe. Aha. Oy öldü mü lan?
Sonunda Hayabusa öldü. Anasını avradım. En az 100 kere ölmüşümdür ha. Hanzo mu? Ağzına sıçtım oğlum. Aha. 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 Gel gel, mayın attığın yerlerden uzaklaş gel. Gel oğlum gel gel. Aa, içim o kadar ferahladı ki. Var mı başka gelen? Enma. Hey. Oy, Onryoki'nin de içinde patladı. Bir onryoki galibiyeti daha. Adamı buldukları yere sokuyorlar ya. Zavallı Onri ya. Tekme. Uf, Hanzo'nun ağzına vurdum, ağzına vurdum Hanzo'nun. Aha tekme. Huhu. Ah, içinde patlatamadım. Patlattım. Tekme. Aha baban geldi. Hanzo baban geldi Hanzo. Aa, Hanzo ile babasına beraber sapladım. Efsaneyi rahatladım. Efsane efsane. <laughs> Hadi sana da öl artık, gözünü s**eyim ya. Heh. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ya sus be. Şunu kesemiyorsun ya. Sana yazıklar olsun. Utan lan. Öldür lan kendini. Hareketi sana vereyim, kendine bir sapla diyeceğim de o cesaret yok ki. Ya oğlum iki kişisiniz. Yani kıçıkırık bir iskelete vuramadınız mı ya? Ya Hanzo ne yapıyorsun ya? Ya bu mal ne yapıyor ya? Ya oğlum dalga mı geçiyorsun ya? İn aşağı in aşağı in. Dal beyinsiz köpek ya. Çık şimdi. Gel. Nice. Bitti burası. O mal hala orada. Hah, çıktı mı mal? Çıktın mı mal? Güzel, mal çıkmış. Güzel. Ya bok mu var saldırıyorum ya? Niye saldırıyorum ya? Bırak ikisi ölsün gebersin orada ya. Abi bu salak çar burayı niye geçemiyor ya? Oğlum sen burayı niye geçemiyorsun? Mal mısın oğlum? Ya buna bak ya. Adamı vurdurarak çalıştırıyorum ya. Oğlum salak salak sorular sormayın. Bana salak salak sorular sormayın. Peşinden ayrılmayın. Adam akıllı savaşın. Ya siz iki embesil aptal köpek niye saldırmıyorsunuz? Bana mal vermişler yanıma. Hadi okatsu, hadi yap bir şeyler. Bana tek atıyordun, şuna da tek at okatsu hadi. Onu da ben keseyim okatsu. Onu da ben keseyim. Bu salak zaten ilk round'dan öldü.
Ne oluyor lan? Ya abi bak ikiniz de ninjasınız oğlum. Oğlum ikiniz de ninjasınız ya. Ya Allah'ın İngiliz'inden daha nasıl yavaş olabiliyorsunuz ya? Yemin ediyorum iki tane çöp kutusu, iki tane kova ya. Siz onu hallediverin. Ben de şunu halledivereyim. Abi öldünüz mü gerçekten ya? Ya date'ler dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? Ve bunu yapmayın ama ya. Ya abi gerçekten şu date'leri şimdi bıçaklayacağım ha. Oğlum masamı ne bak bana 5000 tane saldırı yapıyordun aralıksız. Oğlum onu kesemiyorsanız Allah sizin belanızı versin. Oğlum kesemediniz mi lan? Ne diyorsun ya? Abi şaka mı yapıyorsun ya? Sen de mi gidiyorsun lan? Boyun eğmezsin sana da sen boyun eğmezsin. Sen adamsın. Ya boyun mu eğdin ya? Ayrılıyor mu bu ya? Oğlum ne kadar satışçı insanlarsınız siz ya. Ya ayrılmıyormuş lan. Ayrılıyor mu? Ayrıldı ya. Ayrılmadı yok. Bunalıma girdim ya. Ayrılmıyor ayrılmıyor. Of son anda kurtuldum. Lan tutuldu son anda. Ben de mal gibi aşağı atladım. Son anda. Tamam sen düş. Aa, ağlamak istiyorum ya. Şuna bak ya. Onu nereye koymuşsunuz oğlum? Düşeceğim ya. Ablanın bağırışlarını duymak için. Ha. Of. Of. Abi. Abi. Yorulmaya gerek yok. Çok güzel değil mi ya? Çok iyi atlamadım mı ya? Sapla. Hop. Pandik. Pandik. Sapla. Zıplat, vur, sapla, ölsün. Sapla, son darbe. Eğilmiş, kes. Pusucuya pandik. Sapla. Uy, sapladım. Uy, bir daha. Sapla. Sapla. Nice, sapla. Hop. Ninja'ya saplamak da ayrı bir zevk veriyor ha. Nice, sapla. Oh, sapla. Oh, çok güzel sapla. <laughs> Ya bu enerjisini bitirdim, yere serdim. Ağzını burnunu kırarım senin. Hop kestim kestim. Nice. Ne oldu lan? Edward. Ne oldu lan? Edward Kelly. Oy, ciğerimi söktü. Hop hop. Hop yere. Uy. Hop.
Hop. Çok güzel. Ninja'ya saplamaca. Böyle bir saplayacağım var ya. Hop. Hop. Sapla. Yok. Ah. Ah. Hı. Hop. Hop. Muhafıza saplamaca. Hop sapla. Uy, onun birini zıplattım. Nice. Sapla bebeğim. Ohohoho. Sapla Masamune'yi sapla. Çok güzel. Kralın sana sapladı. Kralın seni kesti. Kralın sana bir de yerde saplamak istedi. <laughs>